Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Arda Eğlence. Arkadaşlar bugün ne mi yapacağız derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz okullar açılıyor. Ben de kalem kutumu falan her şeyimi düzenleyeceğim. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İlk önce size çantamı göstermek istiyorum. Çantam Galatasaraylı arkadaşlar. Burada Galatasaray logosu. Öyle Galatasaray. İçi de geniş, güzel. Şöyle. Ve şimdi en sevdiğim. <laughs> İşte şimdi kalem kutumu göstereceğim. Aa, ben niye heyecanlandım ya? Bak yeşil rengini sevdiğim için yeşil oldu. Bak şuradaki Legos fena. İçine bakalım. Bak. Gel kardeş, gel gel gel, yaklaş yaklaş, bunu da bak. Tamam, şimdi biz ilk önce dur şunu kapatmayayım. İlk önce buna düzenleyeceğiz. Başlayalım. Şimdi bak şurada bir tane şey var. Bak pembe diye bakmayın ya. Bak bu pembe şeyi ben nereden aldım söyleyeyim mi? Bak biz boyacıya gittik, tamam mı? Hikayemi anlatayım. Biz boyacıya gittik annemle. Ne almaya gittiysek hatırlamıyorum. Tamam mı işte ondan sonra da orada adam vardı. Adam da al bu senin olsun dedi. Aga vere vere pembe vermiş. Böyle kalem tıraşı hiç sevmiyorum. Bakın bana bir şeyler oluyor. Şimdi bak. Bir tane bak bir yere renkli kalemler yapayım. Bir yere normal. Bak şuraya renkli kalemler yapayım. Bak. Attım. Şimdi renkli kalemleri arkadaşlar buraya koyacağız. Neyse ben bir her yere ayarlayayım. İki tane silgi koyalım. Birisi açık olur. Onu kullanırım. Bir tane de yedek olur. Şimdi şu yedek olsun. Bu yedek silgi olsun. Bunu şuraya koydum yedek silgiye. Tamam mı? Bir de silgi bulacağız şimdi. Arkadaşlar bir de şöyle ataçlar var. Ataç çok almama gerek yok. Ataç kullanmıyoruz. Kalem şeyim o kadar dolmasın bence. Kalem tıraş lazım. Şimdi bir de bu da normal kullanma silgim olsun. Bunu da koyayım şuraya. Bir tane daha burada sarı bir tane şey vardı ya. Bak kalem tıraş koyacağım. Ben o kalem tıraşı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar buldum bunu. Bu da güzel. Bunu da ekleyeceğim buraya. Ya bir tane kalem tıraş yeter bana. Tamam mı? Arkadaşlar sonra burada şey var. Fasulye. Ondan sonra bilmem ne var. Ondan sonra şu var, bu var. Ne ararsan var.
Abicim şimdi bence bu şey yeter. Ama devam edeceğiz tabii daha. Hemen bitmez. Daha altta kocaman kutu var. Şimdi Squid Game ölmek. Aga buna kim girer ya? VIP kutusu olsun bu. Ha, bu da Squid Game kutusu. Squid Game'i o sırada Squid Game bilmeyen akıla. Mis gibi defter var. Aga bu tertemiz ha. Ya. Öf. Burada da cetvel var. Cetvel. Vel var. Vel. Burada kalem kutu var. Oğlum bunun içi dolu lan. Hangisi daha güzel? Söyleyebilirsiniz. Bunun Legosu nerede? Hah, ters tutuyormuşum. Bu benim eskisi. Bakalım. Aa, aga be. Çıkarmamışım hiçbirini be. Bu arada bu benim en sevdiğim. Aga eski günleri hatırladım be. Oğlum bunun şeyi nerede ya? Harbiden hiç boşaltmamışım. Çok güzel. Arkadaşlar bunun ucu nerede ya? Aga. Aga çöplere kadar içinde var ya. Biraz çöp içi de. Bunun içi yok kanka. Harbiden bunun içi yok. Ağlayacağım be. Ya içi yok. Uf, bana ne kardeşim, olmazsa olmasın ya. Başka kalem tıraş mı yok dünyada? Hayır, ben bunu okula götürüyorum, kimse bunun açılışını bilmiyor. Çok güzel değil mi lan? Kırtasiyeden aldım. Neyse devam. Ne çıkacak bakalım. Ya bu ne kardeşim, buna gerek yok ya. Bebek şeyi bu. Eski resimlerime bakak mı lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu son resmim. En saçma olan resmim. Abi şu an hiç rahat değilim bu arada. Kamera dapadandik bir yerde. Oğlum gelin ya, burada yapmayak. Aga şu an sizin için ışığı açayım diyecektim de. Şu çanta bu arada. Bence buranın ışığını açayım. Dur. İyi mi bu? Çok oldu. Harbiden sabah sabah buranın ışığını açtım. Saat kaç? Saat daha... Aga ne oldu ya? Saat daha 4'ü falan geçiyor. Ya devam edelim ya. Biz ne yapıyorduk? Resimlerime bakıyorduk.
Bunu yapmaya çalışmıştım, yapamamıştım. Bu neydi? Ha. Bak. Benim resimlerim niye çok kötü ya? Ha bunu ben çizdim. Baba baba baba. Bu ne? Bunun adı ne? Bunun adı Pele. Bak bu Ronaldo. Bak bu Ronaldo, bu Nani. Bu da kaleci. Uuu adam 90'a atmış. Öf. Bana ne resimlerimden? Ben geldim. Devam ediyoruz. Burada bir tane yapıştırıcı var. Yapıştırıcıya ne oldu çok merak ediyorum. Yapışkanlığı gitmiş, süreyim mi? Ey kameram gitti ya. Ne oluyor kardeşim şimdi? Video bozulacak, bir şeyler olacak. Bu ne ya? Aa, bu yumuşamış oğlum bildi. Sonra burada makas var. Dur şimdi çok oynamayayım, sonra ban yediriyorlar. Koyalım. Tamamdır. Bunu nereye koyayım? Bunu buraya koyayım. Şimdi kardeşim. Tahta kalemi var. Bak devam ediyor hala. İyi bu. Bunu da koyalım. Bir sürü silgi var. Bir yeşil silgi var. Bir de böyle yıllardır kullandığım silgi var. Bunu da koyalım hepsine. Hepsini koyalım. <laughs> Şimdi benim bir de şöyle bir tane kurşun kalemlerim var. Onun açılımını yapalım. Aga pardon bağırdım da sesim gelsin diye bağırdım. Bakın. Bakın. Aga ne oluyor ya? Ha bu zaten bunu delmiş. Aa. Kardeşim bu ne biçim bir video ya? Oh. Kanka bugün 5 Eylül ya. Bak. Bir bu güzel. Aga bunun burası gitmiş. Şuraya koyalım. Tamam bütün sadece bunları koyalım bence. Bir de kırmızı kalem koyarız. Olur biter gider. Anladınız mı? Aga bir sürü koymuşum ama ben ya. Neyse bir sürü olsun. Daha iyi.
Arı. Bir de burada şeyim var, dosyam. Şimdi hiçbir şey yok. Bunu da kullanacağım. Bunu da çantamıza koyarız. Devam edelim buradan. Cetvelimiz var. Cetveli de koyarım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha silgi var. Dünyadaki bütün silgileri buraya koydum. Bak şimdi şurada yeşil kalem vardı ama onun ucu gitmiş. Ucunu açar mı ki bu? Kırılmış çünkü bu. Ben şunu açıp geliyorum. Ben bunu açtım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben biliyorsunuz ban yemiştim. 2 hafta falan video atamamıştım. 2-3 hafta video atamamıştım. Sonra ilk videom bana düzelttik çok mutluyum videosuydu. Kardeşim şimdi bunu ben yine attım renklerinin arasına. Ve devam ediyoruz. Bak ben mesela şunu da çok severdim. Görünüşümü çok seviyorum. Tüm kalemleri. Aga bu içine dökülmek. Heh, oldu mu? Ya kardeşim döktüm ya. Arkadaşlar bunu hızlandırarak izleyeyim. Tamam ben sizi çok bekletmeden bütün kalemleri koyup geliyorum. Aga ben şimdi fark ettim çok kalem koymuşum, yeter artık. Bir de kırmızı kalem koyalım. Sonra yeter artık. Bak şu ben kırmızı kalemi şöyle yazmam lazım. Çünkü bunun ucu şöyle şurada çıkmış. Yani arkadan gözükmez. Bak. Tamam bunu da koyayım. Artık öyle öyle yazarım. Tamam artık yeter. Ha bir de bant koyayım. Açamıyorum ama koyayım. Ya da koymayayım ya, açamıyorum ki. Açamadığım şeyi ben niye koyuyorum ki? Bu çalışıyorsa bunu da koyayım. Bak bunu da koyayım. Bak bu da kırmızı kalem var. Bak bu daha iyi. Bak bu bayağı bir dolmuş ya. Oğlum bu gelmiyor. Şöyle bunu da açtım birazcık. Bunu da koyalım. Tamam artık. Bununla işimiz yok. Şimdi bakalım daha neler var. Her yeri bayağı bir pislettim ben. Şimdi temiz çalışmam lazım. Öncelikle. Ben bunu neden burada kutuda saklıyorum? Atalım bunu. Aga bir şuna bak şuna. Kırtasiye kalemlerini almışız oğlum, bu ne ya? Bu arada hepsini biz almadık.
Birileri İstanbul'dan, Göztepe'den bir yerden bir yerden yollamışlar. Bu ne kardeşim ya? Aa, Prit bile var. Prit olması lazım çünkü burada Prit yazıyor kardeşim. Ben Prit diye. Aga bu dura dura ne renge ne gelmiş. Aga turuncu olmuş, turuncu. Turuncu kalem gördünüz mü siz hiç? Bak. <gasps> Siz bunu biliyor musunuz lan? TikTok'ta böyle vardı. Çok güzel kalemlerdi. Bak bu da boyuyor aslında. Bunu da koyalım. Bu da güzel kalem çünkü. Şimdi kahverengimiz var arkadaşlar. Mor rengi koyalım. Koyu mavi, siyah, açık mavi, sarı. Sarı. Bana bir hareket yaptın şu an. Ç, Motri, yana baba ya Wikipedia kaynağına göre. Turuncu. Turuncu. Arkadaşlar, az önce video açık mı kalmıştı? Aga orada beni mi izlediniz siz? Ben kayıtta değil zannediyorum orada. Turuncu. Arkadaşlar ten rengi bulamadım, bu kadar. Ve bay bay. Şaka. Daha devam ediyoruz oğlum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi kalem kutumuz ağırlıktan elimde duramıyor. Ağırlaştı bayağı. Ben bunu nasıl taşıyacağım okulda? Bir de bunu koyacağız içine şimdi. Daha da ağırlaşacak. Yani her öğrenci bunu bilir abi. O sırt çantasının ağırlığını anlar. Bazen var ya, öğretmen bayağı bir kitap koyduruyor. O zaman çok ağır oluyor. Şimdi kutunun içine bir tane yapıştırıcı buldum. Bak aslında güzel mi kötü mü? Bak bakayım bir, siz anlarsınız. Bu da yapışıyor mu ya?
Bakalım. Japon yapıştırıcısı çıkmıyormuş. Tamam ya, tamam. Tamam hadi seni de koyuyorum. Arkadaşlar elime yapış yapış oldu. Arkadaşlar ya benim iki tane dosyam varmış. Bunları siz seçeceksiniz. Tamam mı? Bana düetten söyleyenler oluyor. Düetten söyleyin bana hangisi. Tamam mı? Açıklamada yazacak zaten. Bence bu ya. Ben ya da bu. Ya da bu ya da bu. Aman siz seçin. Hemen düete bakıp geliyorum. Tamam siz onu yazarsınız. Evet arkadaşlar şimdi. Evet. Arkadaşlar şimdi kutunun içinde daha neler var? Bakıyorum. Okul kutusu bu. Sulu boya var. Aga bak şuna bak. Bunu eskiler hatırladı. Bu benim anneminmiş. Annemin eski telefonuymuş. Aga bunlar da güzel lan, bak şöyle yapıyorum. Bunlar da güzel telefon ha, ben beğendim. Ben bunu okula götürürüm. <laughs> Aga kuru boyanın adı kuru boyasa. Kuru boya değil mi lan? Onu niye suya batırıp biz boyuyoruz? Kuru yağ. Tamamdır. Başka var mı? Başka yok. Arkadaşlar şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Bunda neler varsa hepsi yazıyor. Evet. Tamamdır, anladınız siz. Ya da anlamadınız. Aman boş ver onu bak. Tamamdır burası tamam. Bayağı bir dağıttım zaten bunları. Tamam mı? Kapatalım artık burayı daha fazla dağıtmadan. Size bir şey söyleyeceğim bak. Benim tüm karnelerimin hepsi güzeldi bak. Bir tane yanlış yoktu. Bak hepsinden ben bir tane bile olmamıştı. Neyse devam. Şimdi çantamın içine koyacağım. Evet arkadaşlar cetveli buraya koyacağım. Sığıyor değil mi? Bu sığıyor. Şimdi kalem kutumu da oraya koy. <laughs> Öyle kalem kutu mu olur oğlum? Aga o kadar doldurmuşuz ki kapanmıyor yani. O kadar söyleyeyim.
Bu arada biz bu okul şeyini hazırlama şeyi ilk defa çekmiyoruz. Şu an ikinci versiyonundayız. Hatta birincisini göstereyim. Arkadaşlar pardon, o çekmecemi düzenlediğim videosuymuş. İlk defa çekiyoruz yani bunu. Ama oradaki videoda benziyordu. Yani. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bunu buraya koyacağım yine. Evet, şöyle sığıyor. Sığdı. Şunu da kapatalım bir. Bak kocaman kutu var. Ah. Şimdi evet. Ben bunu koyuyorum oraya. Siz eğer söylerseniz ben değiştiririm zaten. Çek kamerayı, çek çek çek. Aga benim de bir sürü şarkım var ya. Bak 7-8 tane var. Yeni şarkı geliyor, bekleyin. Türkiye'nin en iyi dinlenen şarkısı gelecek bu yıl. Yani 2026'nın coşkusu olacak. Bu kapanır mı ki? Bu dosya burayı birazcık kapladı da. Hatta tam ben orasını görmedim. Bakayım oluyor mu? İçine sokalım. Sığdı. E ben buraya ne koyacağım arkadaşlar? E ben buraya ne koyacağım şimdi bak. Boş kaldı orası. Ya kardeşim ne koyacağım oraya ben ya? Bir şey koymam lazım illa. Bak şurada benim Türkçe defterlerim var. Aa, onları koyayım. Bir dakika. Arkadaşlar bir de benim kitaplarımı, kitap okuyorum. Okuyordum ya ben. Bir de bak 3 ondan var. Ben yazdıklarımı bu deftere geçirdiğim için bir de bunu koyacağım. Buraya. Şöyle. Bunu koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an çok şurada defter falan alacağız. Şu an olmadığı için yok. Daha biz defter alacağız. Bugün yani biz kırtasiyeye gideceğiz, tamam mı arkadaşlar? İşte ondan sonra ben size aldığım malzemelerle tekrardan video çekip bunun içine dolduracağız. Bildirimleri açmayı unutmayın çünkü ben video attığımda size bildirim gelecek. Hemen alttan bildirimleri açın. Yani öyle arkadaşlar ve bay bay.